Kadınların oluşturduğu bir yönetim oluşturmak istiyoruz.
Ön ayak olduğu için Halis Başkanıma da ayrıca teşekkür ediyorum.
Milyar dolarların sahibi olan birileri var. Bir dünyada da sol tarafta bakıldığı zaman milyonlarca insanlarımız maalesef açlıktan ölüyor. Hakikaten vicdanımızla bunu sorguladığımız takdirde vicdan bunu kabul etmiyor.
Siz vakıf aracılığıyla, biz teşkilat aracılığıyla inşallah Beylikdüzü'nde çalmadık kapı bırakmayacağız diye ümit ediyoruz.
Afrika'da, Kore'de, Asya'da bugün yüz binlerce insanlar açlıktan ölürken gelişmiş ülkeler maalesef bu sorumluluğu taşımıyor. Olan olmayana verecek. Ve kadınlar isterse dünyayı değiştirir.